Kendinizi nasıl gördüğünüze bağlı. Başkası sizi iğrenç görebilir, evet. Yani evli birinin zaten evliyken bekar ya da evli bir başkasıyla ilişkiye girmesi hani medeni kanun çerçevesinde de kanunlara uygun bir şey değil. Sadakatsizlik bir numaralı boşanma sebebidir medeni kanuna göre. Şimdi kanun dışı bir şey. Bunu bir kenara koyacağız. Siz evlisiniz, o da evli. Şimdi ortada bir çifte aldatma söz konusu. Şimdi burada evet toplum tarafından, aileler tarafından, genel ahlak anlayışı tarafından bakıldığı zaman bir iğrençlik söz konusu denilebilir. Ama gelin bir de bunu yaşayana sorun. Yaşayan için bunların hiçbir önemi yoktur. Zaten önemi olsaydı bunu yaşamazdı. Fakat beraberinde çok büyük sorunlar getiren bir şeydir bu. Şimdi siz evli olsanız ve bekar biriyle birlikte bir ilişki yaşıyor olsanız, tasvip ettiğim için söylemiyorum ama bunu yürütmek diğerine göre biraz daha kolaydır. Çünkü kontrol mekanizması sizdedir. Hani kocanız ya da karınız işte işteyken, dışarıdayken sevgilinizle buluşma olanağı sağlayabilirsiniz. Tamam. Ama sevgiliniz de evliyse bu sefer her iki tarafın birbirine uyumlu hareket etmesi mümkün değildir. Hele hele bu çiftler ailece birbiriyle görüşüyorsa işin içinden hiç çıkılmaz hale gelir. Karar mekanizması devreye girmelidir. Eşinizle bir birlikteliğinizde sorun varsa ve bu sorun yüzünden siz bu ilişkiyi yaşıyorsanız iki şık var önünüzde. Bir, ya oturacaksınız, birbirinizle konuşacaksınız, sorunları çözeceksiniz. Çözemiyorsanız da mutlaka bir evlilik danışmanına gidip başvuracaksınız. Ama birlikte, tek tek değil. Ya da bu işi bir an önce bitireceksiniz. Çünkü işin ayyuka çıkması, işin meydana çıkması beraberinde çok büyük sorunlar getirir. İki çifti birden ilgilendiren bir şey söz konusu. O iki çiftin etrafındaki insanları da ilgilendiren bir şey söz konusu. O yüzden kişi kendiyle bunun hesaplaşmasını yapmalı. Kişi kendine ben iğrencim demez elbette. Niye desin ki? Ya bir şey yaşıyor, onun heyecanını yaşıyor. Belki aşık, belki gerçekten aşık oldu. Belki bir takım şartlar dolayısıyla kocasından ya da karısından ayrılamıyor. Belki karşı taraf da aynı şekilde ayrılamıyor. Bir türlü şey yapamıyor, bitiremiyor ilişkisini ve bir şeyler yaşıyorlar. Bu ilişki toplum tarafından iğrenç olarak görülür, evet. Ama kişi kendisi iğrenç görmez. Pişmanlık yaşanır sonunda ama bunu hiçbir zaman unutmayalım. Bu tür ilişkiye giren kişi eninde sonunda işin heyecanı geçtiği zaman, gerçekle yüzleştiği zaman mutlaka bir pişmanlık yaşar. Ki genelde Kocalarıyla ya da karılarıyla ilişkileri bu ilişkiyi, yani yasak ilişkiyi yaşarken değil de yasak ilişki bittikten sonra nihayete erer. Yani önce o yasak ilişki biter, arkasından evlilik biter. Çünkü bir daha onun yüzüne aynı şekilde bakamaz. Çünkü saygı duymazsınız. Çünkü aldattığınız insana saygı duymanız mümkün değil. Kandırıyorsunuz o insanı. Kandırdığınız bir insan artık size hiçbir şey vermez. Sizin için hiçbir önemi yoktur onun. Enayi yerine koyuyorsunuz. Bir enayiye niye saygı duysun ki insanlar? O yüzden işi daha başında çözmekte fayda var. Eğer gönlünüz, ruhunuz, kalbiniz birine doğru kayıyorsa bunun nedenlerini hemen ortaya koyup bir çözüm bulmalısınız. Bulamıyorsanız da evliliğinizi mutlaka bitirmelisiniz.